Herkese merhabalar arkadaşlar. Trendyol'dan satın almış olduğumuz A C L'nin, adamlar Diyarbakır'da toptancıları satıyorlar. A C L, D C L falan.
Bence.
D L C mi neymiş? Dicle soy isimleri onların. Biz top şey yaparken. Arkadaşlar şöyle bir stand aldık.
Çünkü
Yani üçü bir arada. Buraya e, kulaklığımızı koyuyoruz. Telefonumuzu koyuyoruz. Saatimizi koyuyoruz. Ama Apple'ın dışındaki bir saat koyduğumuz zaman bir işe yaramıyor. Ben kolumdaki G T dörtü koyduğumda hiçbir fayda alamadım. E, buraya da koydum, bir şey alamadım. Telefonumuzu direkt konuya giriyorum ben. Şimdi ben bunu test ettim. Buraya ve buraya bir tane telefon koydum. İkisi şarj ediyor. Ama nasıl biliyor musunuz? Çok yavaş. İkisi birden olduğu zaman. Mesela şu bir iPhone on üç Pro Max. Küçümsediğim telefona bak. yetmiş seksen bin lira. Bakın. Gördünüz mü? Görünmüyorsa şöyle tutayım. Gördün mü? Ee, bir tane şey verir misin?
hı,
Bekle. <clears throat>
A few moments later.
Arkadaşlar bu da farklı bir marka kulaklık. Bu kulaklık bence Apple'dan daha iyi bir e, detay yani. Şu tasarımı vesaire ama bir tane gördüğünüz gibi birini ben düşürdüm motorla giderken. Çok güzel. Kabı mabı cartı curtu. Ben bunu aldım üç bin dokuz yüz küsür liraya. Trendyol'a giriyorum yedi yüz doksan dokuz T L diyor aynı ürün. Ya ben, benimkisinin şeyi farklı olabilir ama hiç aynı ürünü bulamadım. Bir de ben bunu kaç altı yedi taksitle ödedim. Faiz falan da bindi. beş bin liraya gelmiştir. Ondan sonra uygunun, aynısının uygununu gördüm Trendyol'da falan. Bakın arkadaşlar. Bak. Yanıyor mu? Gözüküyor mu?
hı,
Görüyor musun?
hı hı, evet.
Bak. Telefonda şarj oluyor bu arada. Buraya ne koyacağız? Saat koyalım. Kaç o? Ne dokuzu abi bu kaç?
İnşallah
Nasıl dokuz? Bu dokuz mu arkadaşlar?
dokuz alamadım.
Bu nasıl dokuz? Bu neydi bu kasanın markası modeli?
Normalde o kasanın modeli şeydi.
Neyse arkadaşlar saatimizi koyuyoruz. Saati de şarj ediyor. Şöyle şimşek çıktı. Telefonumuzu da şarj ediyor ve kulaklığımızı da şarj ediyor. Üçünü birden şarj ediyor. Ama şöyle nereye kadar? Şimdi ben e, benim on beş Pro Max var şu an takılı, beni çekiyor. Onu koyuyorum. Bak şarjdan attı. Şey telefonu şarjdan attı şu anda. Belki yerinden oynamış olabilir. Ya bu bence yerinden oynadı. Kılıfı çıkarak. Bir de böyle bir derdimiz var. Kılıfta şey yok zaten böyle. Tamam, bunu şarj ediyor, bunu şarj ediyor, bunu şarj ediyor. Üçünü birden. Ama üçünü birden koyduğumuzda nasıl bir verim alacağız? Bir tane Type-C kablosundan ne geliyor ki? Üçe bölüp orada dağıtıyorsun. O yüzden ben şöyle yapıyorum. Eve geliyorum, ilk başta kulaklığımı koyuyorum. Yemek yiyorum vesaire vesaire derken kulaklığımı alıp telefonumu akşam koyup yan yatırıp film izliyorum. Veya yan yatırınca bir de şunlarda şey oluyor. Bir şey açmadığınızda saate dönüşüyor bu telefonlar. Aha bak, gördünüz mü? Ya.
Saat de yukarıda. Arkadaşlar ürünümüz çok güzel. Ben çok beğendim. Eve geliyorum. Telefonu şöyle atıyorum. Baksana ne kadar güzel. Beni böyle bir şey karşılıyor sürekli. Saati değiştirebilirsiniz vesaire. Ben bu ürüne şöyle yaklaştım. Trendyol'da hepsi burada da e, bu tarz ürünler var. Ee, yok almayın, iki tane şey üst üste koyunca birini şarj etmiyor, birini ediyor vesaire gibisinden sorunlu yorumlar gördüm. Ee, almak biraz tereddüte düşürdü. Tabii çok çeşitli alternatifi var, katlanabiliri var, olsun olsun. Birine koyunca diğeri şarj etmiyormuş. Ama bunda üçü birden şarj ediyor. Ürün bu. A C L'nin üçü bir arada yirmi watt. yirmi watt yazıyor ama yirmi watt şöyle iki, üç, on beş watt olaraktan. Buraya da telefon koyuluyor bu arada. Buraya da koyuluyor aynı anda. Ediyor. Arkadaşlar beğenip abone olursanız çok seviniriz. Ee, incelememizi istediğiniz başka bir şey varsa bize iletirseniz biz de inşallah alabilirsek, gücümüz yeterse inceleriz. Teşekkür ederiz.